Burada iki tane meyve var anneciğim. Biri elma, biri portakal. Elmanın yarısı bu. Yarısı nerede anneciğim onun? Diğer yarısı? Elmanın diğer yarısı hangisi? Evet. Onu buraya koyar mısın? Bütün olsun. Koyarsın, koyarsın. Ben yardımcı olacağım sana. Şöyle. Ben tutuyorum bunu. Sen onu koy bakalım böyle. Hı? Aa, bir bütün elmamız oldu Kerem. Değil mi? Anneciğim. Bu neymiş böyle? Bu da portakal. Bak. Evet. Peki bu kutuda neler var acaba? Bunlara da bir bakalım mı? Bunları şöyle çekelim. Aa. Zürafa. Ve bir tane de kuş var. Kerem. Bunlardan hangisi zürafaya ait bir parça? Hangisi zürafa anneciğim bu parçalardan? Evet, bunu koyduk. Peki zürafaya başka hangisini koyalım? Onu mu koyalım? Tamam. Ve onu koyalım. Hadi getir bakalım, birleştirelim o zaman. Nasıl birleştireceğiz anneciğim? Şimdi şunları seçtik. Bunlar zürafaya ait. Peki önce hangisini koyalım buraya? Bunu mu koyalım, bunu mu koyalım? Onu koyalım. Tamam. Sen koyabilir misin? Anne koysun. Tamam. Koydum. Evet, onu da sen koy hadi. Aferin sana. Zürafamız hazır. Burada ne varmış anneciğim? Burada ne var? Bir tane. Hmm. Evet. Öyle mi olacak acaba? Değil, değil mi? Nasıl yapacağız Kerem? Nasıl yapmamız gerekiyor? Bak. Kuşun kanatları nerede? Burada başının altında, gövdesinde kanatları olması lazım, değil mi? Anneciğim. Evet, oraya gelmesi lazım onun. Hadi bunu koy bakalım. Kuşun kanatları. Hı hı.
Hmm. Kerem, kuşun kanatları ters mi oldu ne? Annem. Değil değil anneciğim, ters oldu. Bak böyle. Hadi çevirelim. Tekrar koy bakalım. He? Evet. Kerem yaptın. Peki ayaklarını da koyar mısın? Evet. Oo. Bak bir tane kuşumuz var. Bir tane zürafamız var. Bir tane elma. Bir tane de portakalımız var. Ay, bu birazcık bozulmuş.